Bugün sizlerle çocuk gelişiminde önemli bir nokta olan şiddet gören çocuklar hakkında bilgiler paylaşıyor olacağım. Dövülen çocuklarda sık sık agresif duygu durum ve davranış problemleri gözlemleyebiliriz. Bunların yanında alt ıslatma, dil konuşma alanında gecikme, akran zorbalığı gibi alanlarda da davranış problemleri gözlemleyebiliriz. Çocuk aslında dövüldüğü için bunu hayatına normalleştirir. Çünkü çocukların hayatlarındaki ilk öğrenme yuvaları evleridir. Çocuk bunu normal olarak gördüğünden dolayı da çevresine, arkadaşlarına bunu normal bir davranış olarak uygulamakta ısrarcı olabilir. Şiddet gören çocuklar çoğunlukla duygu ve düşüncelerini çevrelerine aktarmakta zorlanırlar. Sakladıkları, aktaramadıkları duygu ve düşüncelerini daha yoğun olarak şiddetle beraber aktarmaya çalışırlar. Bu noktada öfke kontrol sorunuyla beraber şiddete başvurabilirler. Daha öncesinde şiddet gösterilmiş olan çocuk hayatında bunu farklı şekillerde kabul edebilir. Örneğin okul hayatında daha önceden kendisine şiddet gösterilmiş olan bir çocuk isteğine ulaşmak için bir başka arkadaşına şiddet uygulayabilir ve bunu normalleştirebilir. Kurban rolündeki çocuk ise hayatının içerisinde daha önceden bunu benimsediği için istenmeyen bir davranış karşısında kendisine şiddet gösterilmesini kabul edebilir. Bu çocuklar sosyal ilişkilerinde ve sosyal hayatlarında bazı zorluklarla karşı karşıya gelebilirler. Çünkü öğrenmiş oldukları bu şiddet gösterme noktasının geçersiz ve kabul edilemez olduğunu farkına varırlar. Bu yüzden de sosyal ilişkilerin problem çözme noktalarının yeniden inşa edilmesi gerekir. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.